Sektirdi. Redmond'a kaldı top. Redmond. Samet var karşısında. Redmond orta şans aradı. Redmond yaptı ortasını. Kafa vuruşunda top ağlara gitti Cenk Tosun. 58. dakika. Sağ kanattan Redmond'un ortasında yakın direğe doğru koşu yapan Cenk Tosun'un kafa vuruşunda top ağlara gitti ve maçta durum 1-1 oldu. 58. dakikada.
Ya işte maçı bitirme şansını kullanamayınca Beşiktaş'ı maçta tuttuk.
Evet.
Bir Redmond orta sahalar çabuk geçiliyor. Savunma arkasına pas. Cenk hareketli. Offside yok. Cenk'in vuruşu top ağlarda, bayrak kalkmadı. Bayrak kalkmadı. Savunma çizgi halinde yakalanmıştı. Beşiktaş öne geçti. Gerçekten enteresan bir akış oldu maçın. 1-0'dan 2-1'e 5 dakikada Redmond Cenk ikilisi. Cenk'in koşusu orada, savunmamız çizgi halinde ama arkada bomboş. Bir top kaybı da Zayt'tan. Şimdi Beşiktaş çıkmak istiyor ve çıktılar. Redmond çok rahat geçti. Redmond solda Aboubakar var. Redmond bir çalım daha attı. Vurdurmayın oradan. Oradan yani daha önce de benzer golleri vardı. Oradan iyi vuruşları olan bir oyuncu. Top ağlara gitti. Ama yani birebir de çok rahat çalım yedik orada.
Evet.
Serhan 1-2.
Hayır. Gerektiği yerde de aslında faul de yapmamız gerekiyor orada. Salih, Redmond, Redmond'dan pas Aboubakar'a, karşı karşıya pozisyon, Aboubakar'ın vuruşunda top ağlara gitti. Aboubakar'ın vuruşunda top ağlara gitti. 90 artı 1. dakika.